Aşağıda üzerinde 2'nin tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kartların her birinden yeterli sayıda verilmiştir. Her bir adımda biri 2'nin pozitif, diğeri negatif tam sayı kuvveti olacak şekilde kartlar seçilerek üzerinde yazan üslü ifadelerin değerleri toplanıyor. Birinci adımda üzerinde 2 üzeri 1 yazan kartlardan 1 adet, üzerinde 2 üzeri eksi 2 yazan kartlardan 4 adet seçilmiştir. Bundan sonraki her adımda seçilecek kartlarda yazan üslü ifadelerin değerleri toplamı bir önceki adımda seçilen kartlarda yazan üslü ifadelerin değerleri toplamının 2 katı olacaktır. Adımlardan birinde kullanılan bir üslü ifade diğer adımlarda kullanılmayacağına göre ikinci ve üçüncü adımda seçilen toplam kart sayısı en az kaçtır diye bize soruluyor. Şimdi öncelikle 2'nin tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kartlar var ve biz her adımda 2'nin bir pozitif bir de negatif tam sayı kuvveti olacak şekilde seçeceğiz. Şimdi öncelikle birinci adıma baktığımız zaman 2'nin birinci kuvveti seçilmiş. Yani değerimiz 2 olacaktır. 2'nin eksi ikinci kuvveti de 1 bölü 4 olacağı için çarpı 4 tane kart var. Çarptığımız zaman da buranın değeri 1 gelecek ve buradaki iki sayının toplamı bize 3'ü gösterecek. Yani birinci adımda seçilen üslü ifadelerin değerinin toplamı 3 olacakmış. Ve soru bize burada yazan üslü ifadelerin değerinin toplamının bir önceki adımda seçilen kartlardaki üslü ifadelerin değerinin toplamının 2 katı olacak diyor. Bundan da şunu anlıyoruz. İkinci adımdaki üslü ifadelerin toplam değeri 6, üçüncü adımdakilerin de toplam değeri 12 olacaktır. Ve şu kısım önemli. Bir üslü ifade diğer adımda kullanılmayacak. O zaman kullanılan üslü ifadeleri kaldırarak başlarsak buradaki üslü ifadeler kullanılmayacak. Şunların da değerlerini yazalım. 2 üzeri eksi 3 1 bölü 8 olacak. 2 üzeri eksi 1 1 bölü 2. 2 üzeri 2 4 ve 2 üzeri 3 de 8 olacak. Şimdi biz buradaki kartlarla 6 ve 12 sayılarını elde etmeye çalışacağız. Ve şuna dikkat etmemiz lazım. İkinci ve üçüncü adımda seçilen toplam kart sayısının da en az olması isteniyor. Şimdi burada baktığımız zaman 6'yı elde etmek için 4 ve 8'i görüyoruz. Yani öncelikle 2'nin pozitif kuvvetlerini düşündüğümüzde 6'yı elde etmek için mantıklı olan kartımız 4 kartı. 12'yi elde etmek için de 8 kartını kullanacağız ve bunlardan da birer tane kullandığımızı belirtelim. Daha sonra bunları da kullandıktan sonra artık geriye 1 bölü 8 ile 1 bölü 2 kalmış oldu. Şimdi kullanılacak kart sayısının az olması için burada şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Bizim ikinci adımda ihtiyacımız olan toplam değer 4 ile neyi toplarsak 6 olur? 2'yi. Yani 2 sayısını oluşturacağız ve burada da 8 ile neyi toplarsak 12 olur? 4'ü toplarsak burada da 4 sayısını oluşturmaya çalışacağız. Burada şu kısma dikkat edeceğiz tekrardan. Şimdi 1 bölü 8 olan karttan aldığımız zaman 1 bölü 8 olan karttan eğer 8 tane alırsak biz bir tamı elde etmiş oluyoruz. Ama 1 bölü 2'lik karttan ise 2 tane kart aldığımız zaman bir tamı elde etmeye çalışıyoruz. Şimdi 2 ve 4'e baktığımız zaman burada eğer 4 elde etmek için 1 bölü 8'lik kartı tercih etmiş olsaydık zaten 8 tane kartı 1 elde etmek için kullanacaktık. O yüzden 4 elde etmek için de 8'in 4 katı yani 32 tane karta ihtiyacımız vardı. Bu bizim için oldukça fazla olacağından burada 4 yazan yere 1 bölü 2 numaralı kartı tercih edeceğiz. Peki kaç tane tercih edeceğiz? 1 bölü 2 numaralı karttan eğer 8 tane alırsak 8 ile 1 bölü 2'yi çarptığımızda da 4 olmuş olacak. O zaman burada kullanacağımız kart sayısı 8 olacaktır diyebiliriz. Peki 2'yi elde etmek için 1 bölü 8 olan karttan ne kadar kullanmamız gerekecek? Bunu da biz eğer 16 tane seçersek 16 ile 1 bölü 8'i çarptığımızda da 2 elde etmiş olacağız. Yani bu şekilde düzenlediğimizde en az sayıda kart seçecek şekilde düzenlemiş oluyoruz. O zaman toplam kart sayısını bulalım. 4 numaralı karttan bir tane var. 1 bölü 8 numaralı karttan 16 ve 8 numaralı karttan bir tane, 1 bölü 2 numaralı karttan da 8 tane kullanmamız gerekiyor. Bize toplamı sorduğu için toplayalım. 16 ile 1'i topladık 17, 8 ile 1'i topladık 9 ve ikisini topladığımızda da 26 bulmuş oluyoruz. En az dediği için doğru cevap C seçeneği olacaktır.